Kabe'ye gitmeyi, ihramları giymeyi, lebbek deyip dönmeyi, lütfet bana Allah'ım. Lebbek deyip dönmeyi, lütfet bana Allah'ım. Safa merveden sayı, şeytana taş atmayı, zemzemini tatmayı, lütfet Lütfet bana Allah'ım Zemzem'ini içmeyi, lütfet bana Allah'ım Arafat'a çıkmayı, orada namaz kılmayı, şeytanı taşlamayı, nasip et Allah'ım, şeytanı taşlamayı, nasip et sen Allah. Im.